Evde soğuk LUVOCO Zebra Latte yapmak için ihtiyacınız olan malzemeler: LUVOCO kahve makinesi, damak zevkinize uygun olan bir adet LUVOCO kahve kapsülü, çikolata ve beyaz çikolata şurubu, 100 ml soğuk süt, latte bardağı. LUVOCO kahve kapsülünü kahve makinesine yerleştiriyoruz. Kahve fincanımızı da koyduktan sonra kolu aşağı indiriyoruz ve düğmeye bir defa basıyoruz. Buzlu latte bardağımıza 7 ml yani 1,5 tatlı kaşığı kadar çikolata şurubu ve bir o kadar da beyaz çikolata şurubu ekliyoruz. Sonrasında 100 ml soğuk süt ve kahvemizi ilave ediyoruz. Tadını daha iyi almak için lattenizi içmeden önce karıştırmanızı öneririz. Soğuk LUVOCO Zebra latteniz içime hazırdır. Herkes bu evde yapılabilecek LUVOCO kahvelerin keyfini çıkarabilir. Afiyet olsun.